Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et. Merhaba çocuklar. Gökyüzüne gece baktığımızda ilk kimi görürüz? Parlayan bir top gibi duran, bazen yuvarlak, bazen hilal gibi görünen ay. Ama bu gizemli küre sadece geceleri ortaya çıkan bir süs değil. Hazır mısınız? O zaman Ay'a gidiyoruz.
Ignition. Liftoff. Liftoff. 30 minutes after the hour.
Ay, dünyanın tek uydusudur. Peki uydu nedir? Uydu bir gök cisminin etrafında dönen başka bir gök cismidir. Yani ay, dünyanın etrafında dönen sadık bir gök cismi. Şekli küreye benzer ama ışık kaynağı değildir. Nasıl yani? Parlıyor ama ışık yaymıyor mu? Hayır. Ay güneşten gelen ışığı yansıtıyor. Ay gökyüzündeki komşularımıza göre bize çok daha yakın. Nasıl mı? Güneş dünyaya yaklaşık 150 milyon kilometre uzaklıkta. Ama ay sadece 384 bin kilometre. Süper bilgi stüdyolarına bağlanalım. Dünyanın içine tam 64 tane ay sığabilir. Ama asıl şaşırtıcı olan şu. Ay dünyanın çapının sadece 1/4 olmasına rağmen gökyüzünde güneş kadar büyük görünür. Neden mi? Çünkü ay güneşten 400 kat daha yakındır. Bu mükemmel orantı sayesinde güneş tutulmaları sırasında ay dev güneşi örtmeyi başarır. Ay gökyüzündeki sadık yoldaşımız. Kendi ışığı yok ama karanlık geceleri aydınlatıyor. Hem romantik hem bilimsel. Dışarı çıkıp gökyüzüne bir bakın. Belki ay size göz kırpıyordur. Jett Hoca'dan şimdilik bu kadar. Dünyaya geri dönme zamanı geldi. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya 2 dakika. Jett Hoca'ya 2 dakika.